Merhaba, iyi akşamlar. Su falıyla birlikte sizlerle olmak istedim. Şu anda birçoğunuz adına hayatında ya da aklında olan eril görüyorum. Şu an siz bilmeseniz de çok gizli konuşmalar var. Yani bazılarınızın hani iletişimi bir türlü olmamış. Hani birbirinize karşı bir duygusal olarak ruhsal boyutta adım atmışsınız ama bu dünya üzerinde sadece mini adımlar atıldığını görüyorum. Sizin bilmediğiniz çok şey yaşanıyor görünürün arkasında. Böyle aslında o kişi sizi istiyor, o insan, ama onun ruhsal anlamda görevleri var bu dünya üzerinde. Ciddi olarak kariyer anlamında da böyle. Yani onu aşağı çeken hiçbir şeyi artık yolunda istemiyor. Size geldiğinde hiçbir şekilde hani engel olsun, emin olmama gibi bir durum olsun istemiyor yani. Size geldiğinde emin olmak istiyor. Ruhsal açıdan şu anda onun çok derin bir yolculuğu var. Hani bunun bitmesine biraz daha zaman var. Hani sizin kadar değil. Hani o insan çok sabırlı. Çok sabırlı. Gerçekten hani tuttuğunu koparan, kariyerinde ya da mevkisinde bir şekilde çok güzel yol edinmiş. Yani gerçekten sizi çok düşünüyor ama o insanın çok büyük ruhsal açıdan görevleri var. Yanında aydınlanmış üstadlar var. Onların sizin bilmediğiniz gizli görevleri var. Bazılarınızın hani gerçekten adım atmayanların da şöyle bir şey söyleyeyim. Ruhsal açıdan yani boyut olarak bu dünya üzerinde bir şeylere hazırlanmamış. Ama ruhsal olarak çok büyük aydınlanmalar yaşayacağınızı görüyorum. 3 aylık gibi bir süre içerisinde bu insan size çok güzel bir adım atacak. Şu an bu insan hani itibarını düşünüyor, ailesini düşünüyor ama ruhsal açıdan gerçekten ruhu artık feryat ediyor. Bu dünya üzerinde de çok büyük bir özlem var. Şu an diyor ki sen artık birazcık kendi köşene çekil. Benim kafamı karıştırma. Biraz sessizliğe bürün. Beni de şaşırtma diyor. Sizi birçoğu gizlice takip ediyor, gizlice düşünüyor. Dualarında hep siz varsınız. Bu insan böyle yurt dışı ile bağlantılı bir işi olabilir ya da şehir dışı olabilir ama bazılarının çok böyle itibarlı bir mesleği olduğunu görüyorum. Çok saygın insanlar. Çok mucizevi şeyler yaşayacaksınız. 7 haftalık bir süreçte ya da 4 haftalık bir süreçte çok güzel bir adım gelecek. Bu insan geldiği zaman böyle küçük bir adımla gelmek istemiyor size. Bir geleyim pir geleyim diyor yani. Çok büyük bir aydınlık var. Yani bazı eriller hani sizi o kadar çok seviyor ki en yakın arkadaşına bile anlatırken hani üstü kapalı anlatıyor. Yani öyle dedikoduyu seven cinsler değil. Daha çok böyle bazı insanlar, bazı eriller Allah'a çok yakın, ruhsal açıdan bu dünyada görevli olan insanlara rehberlik eden tipler de olabilir. Harika şeyler sizi bekliyor. İlişkisi olmayanlar için de ruhsal açıdan çok büyük birleşmeler olacak. Bunu bana melekler söylüyor. Bu su falını meleklerden aldığım mesajlar doğrultusunda sizlere iletmek için yaptım. Çok büyük bir mucizeler, kavuşmalar olacakmış.
Sen diyor ki akışa bak bırakmayı bilirsen bu daha da çok yakın, yakın gerçekleşecek yani. Kimisi Ocak ayında, kimisi Aralık ayının 12'sinde çok güzel haberler alacak. Artık onların ruhu derin bir özlem çekiyor size karşı. Hani bu dünya üzerinde böyle soğuk durabilir, uzak durabilir. Aslında şu anda bile öyle değil. Özlemleri var ama bazıları size kızıyor. Hareketlerinizden hani memnun değil. Birazcık sizin sakin olmanızı, bir şeyleri dengelemenizi istiyor hayatınızda. Ama çok büyük kavuşmalar olacak. Artık hani bu ilişkiler üst seviyeye taşınıyor. Yıldızınız parlayacak, hayatınızda çok büyük aydınlanmalar yaşayacağınızı görüyorum. Çok büyük mutluluk sizi bekliyor. Yani birçoğunuz burada bulutların üzerinde ruhsal açıdan evli olan insanlar bu dünyada da bir şekilde bir anda bir mucize yaşayacaksınız. Burada bir kafile görüyorum ben. Hayatınızdaki o zorluklar, dalgalanmalar bitiyor. Yani artık yanlış bir seçim yapmayacaksınız. Sizin aklınızdaki kişi de artık hani sistem tarafından size gelecek. Aslında kendi de istiyor ama birazcık daha onun ruhsal açıdan vermesi gereken sınavları var. Çok büyük, çok güzel şeyler sizi bekliyor. Ruhsal açıdan diyor ki ben diyor hani seni bırakamam ama bir şekilde ruhumun ilerlemesi için biraz daha bir şeylerle mücadele etmem gerek. İsminde özellikle H harfi olanlar, S harfi olanlar, T harfi olanlar dişillere çok mucizevi adımlar atacaklar. Siz bir şeylerden etkilenmişsiniz ama melekler bu doğru değil diyor. Her aklına geleni olumsuz bir şekilde kendine yöneltiyorsun. Bu doğru değil. Senin aklındaki insanın duyguları sana karşı asla boş değil. Sadece şu anda önünü göremiyor. Yani bir şekilde hayatında bir şeyleri yanlış yapmaktan korkuyor. Dediğim gibi bazıları çevrelerinde, ailesinde çok itibar görmüş birileri. Çok büyük kavuşmalar olacağını görüyorum. İki insan suyun üzerinde. O dalgalar, pürüzler gidiyor. Çok büyük bir gün batmış burada. Çok güzel şeyler sizi bekliyor. Çok güzel bir teklif alacaksınız. İki insanın dünyası burada birleşiyor. Yani onu görüyorum.